Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 10. günde bulunan bitki akvaryumumuzun çim tohumu ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Çim tohumlarının ekeli 10. günündeyiz. Şu anda şöyle ben size gösteriyorum. Üstündeki streç'i kaldırıyoruz çim tohumu ekeli akvaryumumuzun. Şimdi her gün günlük 1. günden 10. güne kadar yaptığımız işlemi gerçekleştireceğiz. Ben daha önce çekmek istiyordum ama içindeki tohumların yeterince büyümediğinden dolayı videoyu erteledim, erteledim ama dedim artık 10. günde arkadaşlara bilgilendirme yapalım. Onun üstüne kanalımla ilgili daha da bilgilendirmeler geçeceğim. Şimdi her gün yaptığımız işlem şudur. İçindeki çim tohumlarını aynı bu şekilde nemliyoruz. Aynı şekilde camları. Günlük bunu yapıyoruz. Günlük bunu yapmamızın nedeni her gün bunu yapacağız ki normalde içindeki ledle ışık alan, aydınlatmayı alan bir akvaryum ama yine de sulamaya ihtiyaç duyuyor. Bitkilerin büyümesi açısından. Ondan sonra yaptığımız işlem ise yine aynı şekilde streç'i kapatıyoruz. Şu şekilde. İçindeki çimlerin çıkması yaklaşık bir 6-7 günü buldu ilk çıkış tohumlarının. Ondan sonra 10. günde bu hale aldılar. Toplamda 25. günde artık 1,5-2 santime ulaşmasını bekliyoruz çim tohumlarının. Ondan sonra da akvaryum kurulumuna geçeceğiz. Instagram'dan soruları görüyorum. Çim tohumları ne kadar sürede olur diye 25 günde açıkladığım gibi. Daha aslında yapılacak açıklamalarla alakalı 25. günün öncesinde de ben size yine video çekeceğim. Bitki akvaryumlarıyla ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Soru cevap yapabiliriz. Instagram'dan DM'den yazabilirsiniz. Normal resimlerin altına yine yorumlar yazabilirsiniz. Bugün bir paylaşım yapmıştım bu akvaryumun 10. günüyle ilgili. Takipte kalın arkadaşlar. İnşallah bu proje akvaryumumuzu daha iyi yerlere getireceğiz. Güzel hobiler diliyorum. Görüşmek üzere.